Merhabalar, bugün bir etkinlik hazırladık. Sizlerle oynamak üzere. Şimdi İsrafil gelip oynayacak. Başla İsrafil. Elini koy bakalım, zıpla, elini koy. Aferin. Tekrar, hayır, yanlış yere zıplıyorsun. Ayak kısmına zıplayacaksın. Zıpla, elini koy. Tekrar zıpla ayak kısmına. Sühan çekil kızım, elini koy. Aferin. Şimdi tekrar zıpla. Hayır, yanlış yere geri dön bakalım. Hayır, bak orası el kısmı. Geri dön. Tekrardan başla İsrafil. Önce ayak kısmı, zıpla oğlum. Aferin. Elini koy. Elini koy. Aferin. Devam. Evet, elini koy. Zıpla oğlum. Bacaklarını açarak. Sühan çekil. Aferin oğluma, elini koy. Aferin oğluşum. Şimdi tekrar zıpla. Aferin oğluma. Evet. Şimdi iki el bir ayak. Önce ellerini koy istersen. Önce ellerini koy. Önce iki. Hayır, ayak değil. İki elini koy. Geri dön. İki elini koy oğlum. İki elini koy. Devam et İsrafil. Önce ellerini koy. Ön taraf oğlum. Önce ellerini koy. Bak önce iki elini koy yan tarafa. Ellerini koy oğlum. Ellerini de koy yan tarafa. İki elini aç bakalım. Hayır, bir elini diğer tarafa, bir elini. Aferin. Aferin. Şimdi kalk, kalk tekrar zıpla. Evet, tek elle olanı yapamadı. Tek ayakta kalmayı beceremedi. Deneye deneye bu ilk denemesi olacaktır. Evet oğlum, zıpla. Hayır, ters elini koydun. Sol elini koy. Aferin. Aferin oğluma. Hadi bu sefer ben karışmıyorum. Tek başına yap. İstediğin gibi yapabilirsin. Evet, kardeşi de eşlik ediyor. Çok kolay, denedikçe daha fazla yapabilecek. Bu ilk denemesiydi. Elini koymadın oğlum. Elini koymadın. Elini koy, iki elini. Aferin oğluma. Zıpla. Sühan çekil kızım. Abi yapsın. Elini koy. Aferin. Elini koy. Ben sağ sol el ayrımı da yaptım ama onun farkında değil. Daha büyük çocuklar fark edebilir. Aferin oğluma. Aferin. Tekrar başlayabilirsin.
<laughs> Öyle olmaz ama. Sadece ayak kısımları mı takip ederek gelmek istiyorsun? Öyleyse sadece ayaklara bas. Ama hayır, koşarsan olmaz, zıplaman lazım. Başta dur. Başta dur. Başta dur, tekrar yap İsrafil. Aferin, ayak kısımları. Hopla oğlum, bacaklarını açarak hopla. Aa, elin üstüne zıpladın, yandın. Aç bacaklarını. Aç bacaklarını. Evet, o el kısmıydı.
Beş, altı,
Evet, yandın. Yandın. Bilerek mi yanıyorsun? Aa, hayır. Artık oyunu farklı bir şeye çevirdi. Basit. Her yaş grubunun oynayabileceği, sağ sol e, öğretmek isteyenler için yapabileceği, hazırlayabileceği güzel, faydalı.